Eda Hanım, aramadığınız başka bir arkadaş falan kalmadı değil mi?
Herkesi aradım Ergin. Aramadım kimse kalmadı. Bir tek bu son dönemde görüştüğü bir arkadaşları var. Bir onları aramadım. Bilmiyorum ki kim o çocuklar.
Timur bilmiyor mudur acaba Eda?
Yok, nereden bilecek hayatım? Nereden tanıyacak? Küçücük çocuk o yani. Ama Ceren tanıyor.
Ha?
İyi. Ne güzel işte.
Oğuz Bey'i arasam mı?
Ara.
Ah tüh, yazık oldu şu çocuğa. Hep o babası yüzünden. Etmediğini bırakmadı.
Aslan terbiyecisi ne olacak?
Alo? Eda Hanım? Bir haber mi var Efe'den?
Yok maalesef. Ben şey için rahatsız ettim sizi. Ceren yanınızda mı acaba?
Yanımda. Hayrola Eda Hanım?
Ee, şimdi Efe'nin bir grup arkadaşı var. Biz tanımıyoruz onları, ulaşamıyoruz ama e, Ceren'in tanıma olasılığı var. Bir kere Efe ile beraber sinemaya gitmişlerdi. Çocukları hiç gözünün tutmadığını söylemişti Ceren.
Efe ile Ceren sinemaya mı gittiler?
Ha, haberiniz yok mu?
Aa yo yo haberim var. Ee, bir an hatırlayamadım.
Ee, işte onu diyorum. Eğer e, Ceren biliyorsa nerede olduklarını belki bize yardımcı olabilir. Ee, nereye gidebileceğimizi söyleyebilir.
Eda Hanım ben Ceren'e vereyim. O anlatsın size. Eda Hanım, Efe'nin arkadaşlarını soruyor sana.
Merhaba Eda abla.
Merhaba Ceren'cim.
Çocukları tanımıyorum ama takıldıkları bir bilardo salonu var. Orada bulabilirsiniz.
Bilardo salonu. Ee, peki nerede yeri tarif edebilir misin Ceren'cim?
Ya tarif edemem, biraz karışık. Ee, ama isterseniz götürebilirim. Daha rahat buluruz.
Tamam oldu canım, tamam.
Eda Hanım, ben Ceren'i alayım geleyim, ortak bir noktada buluşalım, beraber gidelim.
Tamam Oğuz Bey, tamam sağ olun.
Ne, ne, neymiş?
Ben tarif edemem ama diyor. Oğuz Bey ben alayım kızı dedi, e, e, götüreyim dedi.
Hadi, hadi hemen gidelim. Hadi, hadi. Eda, istersen sen benimle gel.
Ben oyalarla giderim, sen bizi takip et.
Tamam.
Aha.
Oğuz amca çekim iptal olmuş.
Ee,
Oğuz abi tebrik ederim. He.
Ee, sizin yönetmen baba olmuş. Bir telefon gelmiş. Tam e, set sırasında apar topar herkes karısı hamileymiş. Ya.
Ha.
Ee,
Ha, evet.
e, setten gitmişler oraya.
Evet şimdi biz de hastaneye gidiyoruz ziyarete.
Evet evet ben de babamı yalnız bırakmayayım dedim.
Aferin.
O zaman ben içeri gideyim, anneme biraz moral vereyim. Şimdi iptal olduğu için biraz üzülmüştür.
Ay.
Aa, annen evde yok ki oğlum.
Nerede?
Ee, o şeyde hasta, hastanede o da.
Ha.
Ee, iş arkadaşı ya ne de olsa.
Tabii canım, hep bir <laughs> ekip ruhu değil mi?
Hadi sen koş Merve'yle oyna tamam mı? Biz anneni hastaneden alıp gelelim. Git Merve'yle oyna hadi, tamam hadi.
Hadi koş.
Bana bak Ferit, Damla'ya söyle Merve'yi uyarsın. Timur ağzından bir şey kaçırmasın. Hiçbir şeyden haberi yok tamam mı? Hadi fırla.
Tamam.
Hadi. Hadi hadi.
İnanmıyorum sana ya. Öyle mi söyledin gerçekten?
Tabii kızım, ne sanıyorsun?
Abi nerede kaldınız ya?
E anca oğlum.
Bu ne hal?
Size anlatmam gereken bir şey var.
Eda Hanım neredesiniz?
Meydandayız.
Tamam şimdi o göbekten sola dönün.
Hı hı.
Oradan ikinci sağa.
Hı hı.
Tamam köşede buluşalım.
Tamam Oğuz Bey, geliyoruz.
Tamam. Doğru yeri tarif ettiğimizden eminsin değil mi kızım?
Baba hiç unutur muyum ben? Hayatımda gittiğim en iğrenç yerdi.
O konuyu zaten seninle sonra konuşacağız.
Babama sıkıldı canım. Annemle de aram iyi değil zaten biliyorsunuz. Çektim kapıyı çıktım. Akşam sizden ayrıldıktan sonra da eve geri dönmedim.
Nasıl dönmedin? Nerede kaldın?
Sokakta.
Zaten ben dün gece anlamıştım bir terslik olduğunu.
Bu sabah da tinerciler çantamı çaldı.
Ya.
Direndim ama bıçak gösterince vermek zorunda kaldım.
Para falan var mıydı çantanın içinde?
Yok canım. Ee, neyse canım, benim bu akşam birinizde kalmam lazım.
Vallahi oğlum bizim de başımız belaya girmesin.
Ne tırsaksın be? Öyle konsere götür bizi Efe derken iyiydi. Ha?
Tamam lan. Kal bende. Annemlere uydururuz bir yalan. Zaten sizinkileri de tanımıyorlar.
Üf, sıkıldım ya. Başka bir yere gidelim.
Vallahi ben de sıkıldım. Hadi kaçalım.
Efe, para durumları kötü. Hiç para yok. Sende nakit durumları nasıl?
Hallederiz.
Tamam.
Versene telefonu.
İşte burası.
İn bakalım kızım. Gel kızım.
Burası mı Ceren?
Burasıymış.
Evet burası.
Hadi.
Yürü bakalım.
Oğuz, biz burada bekliyoruz, tamam mı?
Aha,
Tamam, tamam.
Gel canım.
Göremiyorum buralarda.
Buyurun, ne istemiştiniz?
Biz bir şey istemedik kardeşim. Biz birine bakıyoruz.
Ne biçim yermiş burası böyle?
Evet, ben de beğenmemiştim. Efe'nin arkadaşlarını da beğenmemiştim gerçi ama söyleyince bozuk çaldı.
Buraya mı getirdi seni?
Hı hı.
Ha ee, Eralp, siz gidin, ben gelirim mekana. Kontörü bitmiş de kontör alıp geleceğim.
Tamamdır. Şşş, amma hızlı yürüyorsunuz, bir bekleyin kardeşim ya.
İyi günler.
Abi, ikinci el cep telefonu alıyor musun?
Buyurun. Alıyoruz.
Resmi versene Yaman.
Heh, tamam al.
Hadi. Bu bizim oğlumuz Efe. Ee, buraya geliyormuş. Dün gece geldi mi gördünüz mü?
Hatta yanlarında da kumral bir çocuk vardır. Böyle saçları dik, ensesi uzun. Hatta yanlarında da beraber takıldıkları bir kız vardır. Renkli gözlü.
Ee,
Kardeşim hiç uğradı mı geldi mi gördünüz mü?
vallahi söylediğiniz çocukları tanıyoruz. Dün gece geç saate kadar buradaydılar. Efe'yi de tanıyoruz ama bugün buraları çok kalabalıktı. Geldiler mi gittiler mi bilmiyorum.
Eminsiniz değil mi?
Ha, evet.
Eh, bak.
Eminim.
Bu benim kartım. Eğer uğrarsa mutlaka beni haberdar edin, değil mi?
Tamam.
Resmi de sizde kalsın. Gösterirsiniz. Belki bir tanıyan olur.
Hadi, hadi gidelim.
Abi az önce buradaydılar. Neden söylemedin?
Oğlum çocuk evden kaçmış. Zaten belli. Polis falan bir sürü tantana. Zaten zor aldık ruhsatı. Başımızı belaya sokmayalım. Bunları da bir daha içeri alma sakın.
Ne oldu Eda'cığım?
Dün gece buradalarmış ama bugün görmemişler.
İşimiz düşmese ben onu yapacağımı bilirdim. Ayıp be ayıp. on sekiz yaşından küçük çocuk buralara alınır mı? Rezalet!
Eda'cığım ben de geleyim mi canım, ister misin?
Yok yok, zaten çok yorgunsun. Dinlen biraz.
Tamam.
Yaman, bir şey olursa haber ver, tamam mı?
Tamam.
Bir dakika geliyorum. Oğuz Bey.
Efendim?
Eda size emanet Oğuz Bey.
Merak etmeyin.
Sağ olun.
Baba, erkek evlat sahibi olmak ne kadar zor değil mi?
Hmm.
Üstelik onu zapt etmek daha da zor.
Kız evlat sahibi olmak da o kadar kolay değil. Onları da zapt etmek zor. Baksana kızımız İstanbul'un en güzide batakhanelerinden birine gidiyor, haberimiz yok.
Ya baba vallahi haberim yoktu bilmediğinden.
Hmm.
Ya yoksa niye saklayayım ki? Hem Efe götürdü beni oraya. Öyle bir yer olduğunu bilsem gider miydim ben?
Baba acaba Efe hep böyle yerlere mi gidiyor?
İnşallah gitmiyordur.
Başlangıçta asi çocuk. Anasına babasına gözdağı vermek için öyle hergelelik yaptı diyordum ama... hala ortada olmamasından dolayı ben de biraz korkuyorum.
Allah, Allah Eda ablaya kolaylık versin.
Hey, Allah korusun biriniz kaybolsanız ne yaparım ben? Hey. Eda Hanım gene iyi dayanıyor vallahi.
Hı hı.